Mirkan nereye gidiyorsun oğlum? Hadi bu tarafa. Çukurum kasıyorsun.
O birinci koymuştu.
Aa, bu neymiş?
Ağaçtan kopar. Sen de mi istiyorsun?
Mirkan. Biz niye geldik buraya? Ney? Evet, hadi gidelim hadi. Hadi gideceğiz, o tarafa gideceğiz.
Hadi halı sahaya gidiyoruz. Tamam.
Hadi Mirkan hadi gel. Hadi önden gidin.
Ay baba.
Ver bana ver.
Hadi gidiyoruz. Elini tutacağım da.
Hayır, abinle birlikte yürü.
Hadi abinle beraber yürü koşun.
Aa baba basmıyor.
E, batmaz tabii ki oğlum o.
Diken değil.
Biz niye parka geldik oğlum?
Diken bu.
Ney?
Bu da layık. Cebime koymak istiyorum.
Cebine koyamazsın ki.
Koyma cebine, onu eve götürmeyelim. Çiçek değil o. Tamam o zaman koy cebine.
Nasıl koyacağım? Cebime koysana. Elimde kalsın.
Cebime koy diyor bebeğim. Kardeşin cebine koy.
Yani şimdi cebim
Hayır, onun cebine koyacaksın.
Ha.
Oğlum ne yapacaksın ki sen? Ne yapacaksın?
Böyle kalsın, böyle böyle kalsın.
Düşer öyle ama. <laughs> Tamam hadi bir şey olmaz hadi. Yine veririm düşerse sana hadi. Çok...
Hadi koşun koşun.
Hadi koş.
Hadi Mirkan sen de koş.
Hadi çok geç oldu. Hadi koş. Çok ağır yürüyorsun.
Bir Seydan. Seydan geri gel.
Anne ya.
Biz gidelim, o kalsın.
Anne, seninle birlikte bir hayvan oraya mı birlikte? Baba elimi tut.
Elini tutacağım oğlum.
Baba ama o telefonu bırakman gerekiyor.
Telefon bırakmak mı? Nasıl bırakmam gerekir? Öyle de tutabilirim ki elini.
Tamam. Oo daha bu şey.
Seydan.
Sen bu tarafa geç.
Ay valla şey var.
Hop.
Onda top oynayabiliriz.
Hadi gel. Burada top oynayalım mı?
Evet.
Tamam.
Hadi bunu top oynayacağız.
Top oynayacağım.
Ne yapacaksın? Bu çiçek değil ama.
Niye?
Çiçek değil ki bu.
Kalsın ya. Evimizde.
Ne yapacağız? Bunu eve götürüp ne yapacaksın?
Saklan tuttu üzülür burada.
Bu mu üzülür? Tamam o zaman. Evet, havası inmiş. Onu şişireceğiz sonra bebeğim.
Hadi Mirkan gel oyna.
Anne, anne.
Ha.
Ben küçükken bu topu bana.
Küçükken. Şimdi büyüdün mü?
Ama
Hadi at bana.
O nerede?
O patladı.
Değil. Hadi at bana, bir şey olmaz.
Patladı. Ben küçükken bunu almıştım. Baba, dur. Bir, su. Bana gol oldu.
Hadi git topunu getir.
İki gol attı. Allah.
Bir şey olmaz, yeni top.
Baba. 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 Baba.
Tamam hadi gittim ben.
Baba 2-0. Baba 2-0. Oo, baba 3-0. Beni göster beni.
Gösteriyorum seni.
O kim? Baba.
Kimse değil bebeğim, kimse değil. Fotoğrafını çekiyorum senin.
Tamam. O kim?
Evet.
Dede mi? Yani bakayım. Nasıl koy? 5, 6, 6, 1, 2, baba, bir tane, 1, 2. Oo, gol oldu. Baba. 2 at. Baba, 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 baba,
7 mi oldu? Tamam.
Yakaladım ben.
Hadi Mirkan at.
Baba, baba gidiyor. Dur, dur, baba. Baba 8 oldu.
8 mi oldu?
Evet, oldu.
Hadi at hadi.
Şimdi seni yakaladım. Yakaladım. Baba, baba, doğru.
At hadi at.
Gol oldu. 2 oldu baba. 2 oldu.
Tamam.
Baba 9 oldu.
Tamam.
Anne. Dede kaç oldu? Anne kaç oldu?
Bilmiyorum, saymadım.
Kaç oldu?
Saymadım.
Kaç oldu?
Saymadım, bilmiyorum.
Oley.
Baba kaç oldu?
10-0 oldu.
Anne 18.
Tamam.
Baba 10 oldu. Baba burada kalede.
Hop.
Baba. Baba.
Söyle.
Atla. Baba çabuk. Bana at bana kale. Baba 11. 11 oldu. Ben sana buraya işte. Anne.
Hı hı.
Baba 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 çabuk.
Efendim.
Tamam.
Sayınca bak.
Karınca mı? Tamam.
Baba atıyorum. Kale kale kale. Baba 12 oldu. 12.
Evet.
Baba 12 oldu.
Hadi vur.
Şimdi 1, 2, 3.
Oley.
Baba ben 12.
Evet.
Ben 13. Baba 13 oldu. 13. 13. Benimki 2 oldu sevgili.
Hadi at bakalım.
2. Baba, baba, baba 14. Baba 14 oldu.
14 mü oldu?
14. 14 oldu. 15 oldu. 15. Lan beyaz.
Hadi at.
Anne, biz şuradan sen güneş kremi. Baba, biz şurada şuraya git. Anne
Güneş biliyor musun?
güneş kremi.
Tamam mı?
Sonra da bir değil mi?
Evet.
Evet, değil mi?
Hı hı.
Çok güzel. Bir de oraya git.
Maalesef.
Sonra güneş kremi sür. Ben onu çok seviyorum.
Evet, tamam.
Hem de beyaz beyaz.
Tamam. Tamam.
Baba 15. Anne ben bugün siyah boyamak istiyorum. Çünkü ben Batman olmak istiyorum. Hem de güçlü olsa Batman.
Batman olmak istiyorsun. Tamam.
Ama güçlü olan Batman olsun.
Tamam.
Şöyle buraya kadar görmek istiyorum.
Tamam.
Yani bu da benim inşallah burada Batman'i göreyim.
Tamam.
Yukarıda. İnşallah benim yardım. Beni yardım ediyor. İnşallah benim emeğimi dokunmaz.
Ben ona gol atı, o da bana gol attı. Ben de ona gol attı, o da bana gol attı.
Bebeğim, Batman çizgi filmde olur sadece. Batman buralarda olmaz.
İnşallah yukarıda veririm.
Batman yukarıda değil. Batman televizyonda var sadece.
İnşallah burada.
Başka yerde yok.
Batman. Abi.
Ya.
Oğlum sen Batman için dua mı ettin?
Baba, baba, Baba ona.
Ne dedin? Ha oğlum.
Baba,
Tamam hadi at.
Baba.
Tamam geç.
Çık hadi. Baba, baba. Bir, iki, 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 iki. Bir dakika. Anne, ellerim dokunuyorsun.
Hı. Dokundu. Ne olmuş?
Çok soğuk.
Evet. Benimki de buz gibi.
Benimki?
Senin eldivenin var.
Evet. Yani benim sıcak.
Evet.
Aa, hadi şöyle ayaklar.
Uçak mı geçiyor?
Uçak geçiyor. Hadi gel Mirkan.
İnşallah da dondurmuyor. İnşallah burada benim dondurmuyor. Geç görünce kapı. İnşallah saklanır olur. Baba, bana ver.
Ha.
Dur, bak ben hemen çık.